Skibidi Toilet bölüm altmış dört geldi. Hadi bakalım. Ne olacak bu bölümde merak ediyorum. Oo. Niye kaçıyor bunlar? Abi sıfır Skibidi Toilet. Bu değil Skibidi Toilet'e benziyor. Hadi değil Skibidi Toilet vardı ya. Abi. Aa, Titan Speakerman ve Titan Kameraman geldi. Abim ne oluyor la? G-Man'i görüyorum. Ve abi bu asit bombası değil mi? Asit bombası. Asit döküldü. Asit bombası abim o. Ben bunu nerede tanıdım. Aa, bu ne? O da... Bir dakika. Tuzak mı? Neyse abi bunu teori videosundan konuşurum. Ne oluyor la? Götürüyor, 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 götürüyor. Patladı la. Geldi kameraman. Geldi kameraman. Ama ay ya bu çok etkilendi neyse.
Şaka mı bu? Evet, komik olmaya çalışan bir şaka.
Ne zaman? Kardeş.
Yeni cihazı
He.
Hayır, şapşal.
Abim.
Yeni cihaz Beyin okuyup o
Dafuk bu? Ne oldu az önce? Neyse. Evet arkadaşlar bugün teori videosu yayınlıyorum. Da, hatta bu video gönderince teori videosu yayınlayacağım. Kaçırmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.